Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xiaomi'nin Essential modeli. Müşterimiz bizi YouTube üzerinden buldu. Kayseri'den gönderdi ürünü. Müşterimizin şikayeti ana fırçanın devamlı çalışması, devamlı dönmesi. Kapatsa bile ana fırça, şarjda bile devamlı çalışıyor arkadaşlar. Tamiratını bitirdik arkadaşlar. Anakart tamir edildi. Şu an test ediyoruz. Test bittikten sonra Kayseri'ye göndereceğiz müşterimize. Arkadaşlar, her marka robot süpürge tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya il dışından bize yollayabilirsiniz. Kargo bilgilerimizi alıp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Xiaomi Essential ana fırça devamlı çalışmasından dolayı anakart tamiratı yapıldı. Maşallah, nazar değmesin diyorum. Testini bitirdikten sonra bütün testlerini bitirdikten sonra Kayseri'ye paketleyip yollayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, her marka robot süpürge tamiratımız yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Evet arkadaşlar, Xiaomi Essential dediğimiz gibi müşterimizi YouTube üzerinden bulup kargo bilgilerimizi alıp Kayseri'den gönderdi bizi. Tamiratını bitirdik. Tekrarlıyorum. Tamiratı ana fırça. Ana fırça devamlı çalışıyordu. Anakart tamiratı yapıldı. Tamiratı bitirip testini yaptıktan sonra Kayseri'ye göndereceğiz.